Bodrum'un eşraflarından Ahmet Nalbantoğlu geçirdiği rahatsızlıktan kurtarılamayarak hayatını kaybetti. bin dokuz yüz on iki doğumlu olan Ahmet Nalbantoğlu, Bodrum'un iş hayatında iz bırakmış örnek tüccarlarının başında geliyordu. Bodrum Deniz Ticaret Odası Başkanı Gündüz Nalbantoğlu ve Lions Bölge Yönetmenlerinden Aydın Nalbantoğlu'nun babaları olan Ahmet Nalbantoğlu'nun cenazesi, Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan evinden Barış Meydanı'ndaki eski camiye kadar uzun bir kortejle eller üzerinde taşınarak getirildi. Kılınan öğle namazının ardından cenaze namazı kılınan Ahmet Nalbantoğlu, Bodrum Karaburgaz Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine katılan Bodrumlar ve dostları, Bodrum bir çınarını daha kaybetti diyerek Ahmet Nalbantoğlu'nun Bodrum için önemli bir değer olduğunu bir kez daha hatırlattılar.